Yaşasın! Çocuklar bizi tebrik edebilirsiniz.
Neyin üzerine? Bir şey mi kaçırdım?
Nastya ve ben testlerimizi geçtik. Buna inanamıyorum. Ve en yüksek puanı aldık. Bizi tebrik edin.
Çok iyiydiniz kızlar. Tebrikler.
Teşekkürler Chris.
Harika bir iş çıkardın Nastya.
Teşekkürler Martin, biliyorum.
Oyunu bizim için mi mahvettiler? Öpüşmeyi sonraya bırak. Oyunumuz var.
Nasıl yani? Oo, kıskanma.
Pekala kızlar. Bir oyunumuz var.
Tamam çocuklar, iyi şanslar. Sizi destekliyoruz.
Herkese merhaba. Nastya, konuşmamız lazım.
Bana? Git konuş onunla. O zaman bana senden ne istediklerini söylersin, tamam mı?
Oyun başladı. Bu sadece kız muhabbeti.
Hadi ama kızlar. Sadece kısa kes. Son arkadaşımı da götürme. Gitmemiz lazım.
Merak etme, sadece birkaç kelime. Gitmemiz lazım.
Knopa'nın mesajını okudun mu? SMS mi? Evet, SMS. Yavaş mısın?
Evet, sana mesaj attım. Boş ver Diana'yı, ekibimize gel. Doğru değil mi?
Ne?
Sen benim en iyi arkadaşım olacaksın ve ben de takım kaptanı olacağım.
Burayı yıkarız. Açıkça söyleyin. Beni kendi tarafınıza mı çekmeye çalışıyorsunuz? Hayır.
Sakin ol Nastya. Diana'nın her şekilde yalnız kalması gerekiyor.
Bu doğru değil. Buna inanamıyorum. Ekibimizin en havalısı sen olacaksın. Tıpkı bizim gibi. Biliyor musunuz kızlar? Siz, sen, sen, sen. Gidin.
Bu kadar değil Nastya. Küçük bir teklif daha var. Nastya, benim yanımdasın değil mi?
Çocuklar, gidip size patlamış mısır getirmemi ister misiniz?
Evet.
Hemen döneceğim. Hazineyi bulabildiniz mi?
Henüz değil.
Sepetinizdeki ürünler eskisiyle aynı. Asla bir hazine bulamayacaksın. Bunlar sadece aptalca hayaller.
Ya bulurlarsa? Çok kötü emeceğiz. Hayalimiz gerçek olacak. Kim hayal ederse başarır. Hazineyi bulacağız.
Tamam, ara o zaman. Eğer bulursan bana biraz boncuk ver.
Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz.
Boncukların modası geçti. Ben gerdanlık istiyorum. Elimde bir çift yüzük istiyorum.
Sorun değil kızlar. Az önce onlara ne gösterdin? Onların sadece ezik olduklarını görmüyor musun?
Biliyoruz. Ama bir hazine bulursan paylaşmak zorunda kalacaklar.
Asla bir şey bulamayacaklar. Doğru değil mi? Hurda koleksiyoncuları.
Merhaba Bay Mark, merhaba Fiona.
Merhaba Diana. Gördün mü? Sen ve Nastya istediğiniz zaman iyi şeyler yapabilirsiniz.
Teşekkür ederim Bay Mark, biliyorum. Gigi, büyük merhaba. Çocuklar acıktı, bana birkaç paket patlamış mısır verin lütfen. Her şey anlaşıldı mı acaba? Belki birkaç tane de sandviç Diana.
Menüde yeni bir ürünümüz var. Peynirli ve ıspanaklı sandviçler.
Patlamış mısır istediler. Eğitimden sonra uğrarlar, görüşmek üzere. Gitmemiz lazım.
Neyse bakalım.
Nastya, konuştun mu? Ha evet.
Her şeyi enine boyuna konuştuk.
Harika. Diana, olan şu.
Bavullarımı toplamak için odanıza geliyorum. Ne yapabilirim ki? Knopa ve arkadaşlarının yanına taşınıyorum. Ne? Bu bir şaka mı? Benimle dalga mı geçiyorsun? Nastya teklifimizi reddetmedi. Neyse bakalım. O artık bizim arkadaşımız.
Kankayız.
Sen bir pisliksin Knopa. Ve sen Nastya. Knopa'nın küçük pisliğisin.
Ne kadar basit olduğunu görüyor musun Nastya?
Hiç bu kadar kolay olmamıştı. Knopa ve arkadaşları tabelalarınız lütfen. Sanat dersine atladınız. Tembeller. Bekle, ne? Nastya artık Knopa'yla mı birlikte? Buna inanamıyorum.
Yok artık.
Evet kızlar, artık Knopa'yla birlikteyim. En rahat edeceğim yeri seçtim. Artık Knopa ve ben yöneteceğiz. Ne düşünüyorsunuz kızlar?
Bazı kedilere kendini açıklamana gerek yok Nastya.
Ne? Nasıl yani? Bazı kediler mi? Bu akademideki tek kedicik biziz. Tabii ki de öyle.
Ve siz de hain takımısınız.
Ve hainler değil, kaptan da. Kızlar, sanatlara atladığınızı onaylayın. Hadi ama kızlar.
Şaka mı bu çocuklar? Bu yönetici beni kızdırıyor. Onun sanat derslerine asla gitmeyeceğim. Gidip imzalayalım. Dinle beni Judy. Sanatı ziyaret etmeyeceğiz. Biz de öyle.
Biz de öyle. Büyük laflara. Peki ya sen Nastya? Ben de. Çünkü artık Knopa'nın ekibindeyim. Knopa'nın kadrosu gittikçe büyüyor. Korkuyorum.
Ya bizi de içine çekmeye çalışırsa? Yani bence öyle.
Asla Mona. Leoparımı hiçbir şeye değişmem. Müdüre her şeyi anlatacağım. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz. Ne? Sanat derslerinin her yerinde mi? Buna inanamıyorum. Şaka mı bu çocuklar?
Müdür artık bizim için bir otorite değil Judy.
Kızlar, toparlanmama yardım eder misiniz?
Evet.
Bu iş bitti. Hiç kız arkadaşım yok.
Merak etme. Nastya ile konuşacağım.
Ciddi misin Martin? Thomas Knopa'yla konuştu ve bunun ne faydası oldu? İşe yaramaz.
Onlarla savaşmak için meydan okumalıyız. Dövüşe. Kızlarla gerçekten dövüşecek miyiz? Bunlar sadece kız değil. Kamuflaj pantolonlu haydutlar.
Kril, bu haki rengi.
Ne haki rengi? Bu kamuflaj ve onlar haydut. Bu Nastya'nın artık benimle çıkmayacağı anlamına mı geliyor? Şimdi mi anladın? Knopa benden ayrıldı. Nastya senden ayrıldı. Bekarlar Partisi'ne hoş geldiniz. Wow.
Artık yalnızım, yalnız bir tavşan. Buna inanamıyorum.
Her zaman basketbolcular takımına katılabilirsiniz.
Teşekkürler Kril, harikaydın. Basketbolcu Diana.
Evet Diana. Kaptan bile olabilirsin. Kiril aldırmaz değil mi? <laughs>
Kızlar, birbirinize çok benziyorsunuz. Ben Lady Bunny giyiyorum. Siz de Lady Bunny giyiyorsunuz. Buna inanamıyorum. Biz basketbolcuyuz.
Biz basketbolcuyuz.
Ama Lady Bunny kapüşonlarını seviyoruz. Siparişimizi getirin artık.
Lady Diana tişörtü giyiyorum.
Gömleğin nereden büyük?
Boyadım. Ödememden sipariş edeceğim.
Nasıl yaparsın büyük? Sana başka bir tane sipariş etmeni söylemiştim, değil mi?
Ödememden sipariş edeceğim.
Mike, ben de seni arıyordum.
Mike'ıma niye ihtiyacım var?
Konuşmamız lazım Fiona. Mike, kızlar sanat derslerini asıyorlar. Müdürle mi konuşmalıyım yoksa seninle halledebilir miyiz?
Her şeyi kendim halledeceğim Judy. Ama atlamaya devam ederlerse onları müdüre götüreceğim.
Şimdi git Judy. Mike ve ben önemli bir konuşma yapıyoruz. Mike, herkesin zaten bir Lady Bunny kapşonlusu var ve benim hala yok.
Peki Fiona, bu gece Diana'nın odasına gideceğim ve sana bir kapşon vermesini isteyeceğim. Bizzat kendim. İmza da ister misin?
Evet, etiketin üzerinde bırakabilir.
Gigi, bana bir cappuccino ve bir muhallebili çörek. Anladım Judy. Büyük, git Judy'nin masasına çiçek koy. Ne de olsa o bizim yöneticimiz.
Çiçekleri nereden bulabilirim?
Çiçek topla biraz büyük.
Bu yasak. Beni cezalandıracaklarının farkında mısın?
Sonra da komşunun çiçekliğine. Sadece seni görmediklerine emin ol. Dinle Şan, Diana'nın kıyafetlerini giymen iyi bir şey. Ama üzerinde Diana'nın yüzü olan bir tişört giymek kıskanıyorum.
Olmayın. Bu sadece şık bir gömlek.
Saçmalama Loren, Diana ile ilişkimizin bu kadar iyi olduğuna hala inanamıyorum.
Neyse bakalım. Çünkü ona iyi davranıyoruz.
Her şey Knopa'nın ihanetiyle başladı. Keşke hiç barışmasalar.
<laughs> Sonsuza kadar beraberiz. <laughs>
Evet.
Üzülme Diana. Bu geyiği ister misin? Bu zor dönem geçecek.
Teşekkürler çocuklar.
Bak, şimdiden gülümsüyorsun.
Ama hiçbir şey geyik arkadaşlarımın yerini tutamaz.
Evet, yaptıkları şey korkunçtu. Etrafta dolaşıp sürekli gülüyorlar. Bunu bilerek yapıyorlar.
Evet, muhtemelen. Ama yine de artık arkadaşsızım. Ne? Nastya'yı çoktan kaçırdılar mı? Evet, şu anda Knopa'nın ekibinde.
Diana, belki sen de kedicik takımına katılmak istersin.
Leopar deseniyle harika görüneceğine eminim.
Evet, bir arkadaş gitti, başka bir arkadaş geldi. Her şey yoluna girecek Diana.
Teşekkürler Blondie. Ben Bunny ve kendimi bir kedi olarak görmüyorum. Düşünsene Diana, akademinin adını bile değiştirebiliriz. Kedicik Akademisi.
Ve Leopar Fiyonk.
Teklif için teşekkürler ama hayır, istemiyorum.
Neyse bakalım.
Yanlış mı düşünüyorum?
Şu sinsi kedicikleri duydunuz mu? Diana'ya pençelerini geçirmeye çalışıyorlar.
Diana kediciklerle ha? O tanrım. Buna inanamıyorum.
Asla onlara katılmayacak. İmkansız.
Bizi takıma alabilirdi ama bunu reddetti. Buna inanamıyorum.
O sadece kibarlıydı. O zaman yalnız kalacak. Ne oluyor anlamıyorum.
Çok edepsizsiniz kızlar. Şaka mı bu çocuklar?
Biz kötü değiliz. Kraliçeyiz.
Dinleyin sizi kraliçeler. Artık arkadaş olmamamız sorun değil. Ama kendinizi biraz kontrol etmeye çalışın ve zehirlerinizi bana bulaştırmayın.
Aa, neden senden bahsediyoruz ki?
Bizi ekibine almış olsaydın her şey yoluna girerdi. Herkes sakin olsun.
Artık kendi amigo takımımız olacak. Bir tane. Mutlu yüzler görmüyorum. Size de sormak istiyorum.
Evet, biz amigos.
Evet, biz amigos.
Yani?
Yani? Harika. Amigo kraliçeler. Şaka mı bu çocuklar?
%100 eminim Diana birkaç gün ilgisiz davranmaya çalışacak ama sonra kesinlikle ekibimize katılacak.
Ve lider mi olacak?
Tabii ki hayır. Bu takımın lideri sadece benim. Aklını mı kaçırdın sen?
Blondie, çıkalım mı?
Şaka mı bu çocuklar?
Senden gerçekten hoşlanıyor. Evet, gerçekten.
Blondie, sana asılıyorlar.
Beni dinle seni geyik. Defol git ve bir daha bana asılmaya kalkma.
Geyik mi? Ben bir geyik miyim? Gidelim. Sana kabul etmeyeceğini söylemiştim.
İki manyak.
Hazine arıyorlar biliyorsun.
Asla bulamayacaklar.
Diana, bunu düşündün mü? Bize katılacak mısın? Takımdaki tek kız sen olacaksın. Kraliçe olabilirsin. Tüm dikkatler senin üzerinde olacak. Beni yanlış anlamayın ama... Di, sadece üzülmeni istemiyoruz.
Ciddi misiniz çocuklar, ben mi? Bir basketbol oyuncusu mu? Saçmalamayın.
Biz değiliz. Sana topu çembere atmayı öğretebiliriz.
Gerekirse sizi omuzlarımıza oturtabiliriz.
Seni o direğe oturtacağım Timur. Diana? Evet de hadi.
Ben almayayım. Teklif için teşekkürler ama ben basketbolcu değilim. Şaka mı bu çocuklar? Geliyor. Beni ziyaret mi etmek istiyorsunuz? Diana son zamanlarda hayatının karmaşık olduğunu biliyoruz. Seni ekibimize davet etmek istiyoruz.
Seni seveceğiz ve el üstünde tutacağız.
Basketbolcu kız olabilirsin.
Ekibimize katılıyor.
Hayır, asla.
Hayır, asla.
Herkes sussun. Kedicikler beni takımlarına davet ettiler. Basketbolcular da davet etti. Basketbolcu kızlar da davet etti. Ama ben Bunny'yim. Ben Bunny'yim. Öyleyim ve öyle kalacağım. Yazık oldu, arkadaş olabilirdik. Şaka mı bu çocuklar? En iyisi olurdu.
Knopa ve Nastya'nın canı cehenneme.
Kızlar, Diana'yla konuşmam lazım. Yönetici ekibinde kesinlikle olmayacağım Judy. Hadi ama kızlar. Diana, senin hayat durumun hakkında konuşmak istiyorum. Harika, hadi yapalım şunu.
Ah, şimdi başlayacak.
Gitsek iyi olur.
Tamam çocuklar, Diana'ya düşünmesi için zaman verelim. Diana, bizi görmek istersen kafede olacağız. İyi şanslar.
Teşekkürler, dinliyorum Judy. Emin misin? Gerçekten ne hissettiğini öğrenmemiz için bir test yapmak istiyorum. Neden sınavlara giriyorsun ki Judy? Ben zaten her şeyi biliyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. En iyi arkadaşım ve ikinci arkadaşım bana ihanet etti. Fazla düşünme Diana. Bu her gencin hayatında olur. İyi olmadığımı anlamak için bir teste ihtiyacım yok Judy. Doğru değil mi? Öte yandan Knopa ve Nastya bu testi yaptırabilir. Tamam. Knopa ve Nastya'nın bunu alması lazım. Ya artık içlerinde şeytani bir şey yaşıyorsa? Sana ihanet ettiklerinde ne hissettiklerini bilmemiz lazım. Evet Judy, haklısın. Knopa ve Nastya'yı bul ve bu testi yapmalarını sağla. Bir süre yalnız kalmak istiyorum. Onları bulacağım. Sana iyi şanslar. Evet, Diana takımının dağılabileceğini hiç düşünmemiştim. Ne yapabilirim ki?
Müdürü görmeyi bu kadar çok mu istiyorsun yani?
Neden sanata atladın? Hadi ama kızlar.
Müdürü görmek istemiyoruz. Ve Fiona, ne zamandan beri Judy'yi etrafında tutuyorsun?
Hala sinir bozucu ama Mike senin yüzünden rahatsız ediyorlar.
Bu sanat dersleri çok sıkıcı. Buna inanamıyorum.
Beni yanlış anlama ama. Judy, şimdi fırçaları alın ve boyamaya başlayın der gibi konuşuyor.
Buna dayanamıyoruz.
Sanatları atlayamazsın. Bu önemli.
Sakın atlama. Judy'nin Mike'ı tekrar rahatsız etmesine neden olma.
Beni rahatsız etmiyor.
Buldu. Biz önemli şeyler hakkında konuşurken seni kafede buldu.
Evet, çünkü bir Lady Bunny kapşonlusundan daha önemli ne olabilir ki? Beni duydunuz mu kızlar?
Evet.
Evet.
Ama yine de sanat öğretmenini değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Ve yöneticiyi de. Gidelim kızlar.
Kimi değiştireceğime ben karar veririm.
Onu değiştirelim, sinir bozucu.
Fiona, o bir yönetici. Onunla arkadaş olmalısın.
Ne? Hayır asla.
Üzülme Diana. Bak, senin Lady Bunny kapşonunu giyiyorum.
Evet anlıyorum güzel. Ama bütün kız arkadaşlarım beni terk ettiğinde nasıl üzülemem?
Bir yerlere tatile gidebiliriz.
Hayır Kril, akademiden ayrılmıyorum. Ekibimize katılabilirsin Diana. İkinci garson olabilirsin. Hayır Gigi, ben sonsuza kadar tavşanım. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Kimsenin takımına katılmıyor. Hepimiz onu davet etmeye çalıştık.
Yazık, bizimle çok eğlenirdin. Büyük dahi bir komedyen.
Neyim?
Dahi bir komedyen büyük.
Doğru, doğru bir komedyen.
İkinize de teşekkürler ama hayır.
Belki biraz daha düşünebilirsin ve ekibimize katılırsın ha?
Hayır Kril, Knopa ve Nastya'nın hala tavşanlara geri dönebileceğinden eminim.
Ne zaman peki?
Bir ara Kril, nasıl bekleyeceğimi biliyorum. Çocuklar, siz ne düşünüyorsunuz? Knopa ve Nastya tavşan takımına geri dönecekler mi, dönmeyecekler mi? Yorumlara yazın. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun, zile basın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Bir dahaki sefere kadar hoşça kalın.
Bye bye.